İslam nimetiyle, iman cevheriyle bizleri donatan yüceler yücesi yaratıcımız, mabudumuz, ilahımız, Rabbimiz, Halik-i Zülcelal, Hazreti Allah'a Celle Celaluhu sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Resulü bizlerin Efendimiz, önderimiz, liderimiz, Fahri Kainat Efendimiz, iki cihan güneşimiz, ümmeti olmakla şeref duyduğumuz yarın ruzi mahşerde huzuru divanda, Livaul Hamd sancağı adı altında halkasına dahil olmayı ümit ettiğimiz, umut ettiğimiz pirimiz, Efendimiz, önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salatü selam olsun. Rabbim kendi rızasından mübarek Kur'an-ı Mübin'in mesajından bizleri ve ümmeti Muhammed'i ayırmasın. Rabbim akıbetimizi ve ahiretimizi hayır eylesin. Rabbim dini mübini İslam'ı bir hakkın anlamayı, idrak eylemeyi, kavramayı, özümsemeyi, içselleştirmeyi ve hayatımıza tatbik eyleyebilmeyi bizlere ve ümmeti Muhammed'e bir hakkın nasip eylesin inşallah. Bu gayret içerisinde bizleri daim ve kaim eylesin inşallah. Rabbim ümmetin ordularına, ümmetin sıhhat ve selameti için mücadele eden bilimum güvenlik kuvvetlerine, güvenlik güçlerine, bu uğurda gayret eden fikir adamlarına, dava adamlarına, her türlü her alanda, her sahada gayret sarf eden, emek sarf eden mümin ve mümine kardeşlerimize daimiyet nasip eylesin, kolaylıklar nasip eylesin, zaferler nasip eylesin. Rabbim her iki dünyamızı mamur eylesin. Sünnetullah gereği bazı doğa kanunları, doğa olayları dediğimiz hadiseler, esasen bunun inanan insanlar için isimlendirmesi nedir? Sünnetullah'tır. Allah'ın kanunlarıdır bunlar. Önemli olan bunlar meydana geldiği zaman bizim bunlara karşı tedbirimiz, takdire karşı bizim o takdiri karşılama şeklimiz, şemalimiz önemli. Sadece mukadderat demekle, sadece takdiri ilahi demekle bütün sorumluluğu yaratıcıya atıp kendi hatalarımızı görmezsek, kendi kusurlarımızı görmezsek bu İslami bir bakış açısı değildir, Müslümanca bir bakış açısı değildir, mümince bir bakış açısı değildir, muvahhidce bir bakış açısı asla değildir. Eğer ki bizler hem dünyada hem ahirette işlerimizi Allah'ın rızasına uygun yapar, ondan sonra tevekkülümüzü, teslimiyetimizi Cenab-ı Hakk'a tevcih edersek daha sorunsuz, daha sıkıntısız öyle olacağını da Allahu Teala zaten vaat ediyor. Bir ayet-i celile, bir ikaz, bir uyarı. Estağfirullah. Zaharal fesadu fil berri vel bahr. Karada ve denizde fesat meydana çıktı. Yani karada ve denizde bozulma, bozuşma meydana geldi. Bima kesebet eydin nas. Neyle oldu bu? Siz insanların eliyle oldu bu yozlaşma, bozuşma. Siz insanlardan dolayı kaynaklandı bu bozuşma. İlahi kanunların dışında insanların müdahalesiyle bizlerin yanlış hareketlerimizle gerek karada gerek denizde bozuşmalar, bozulmalar meydana geldi. Şimdi bunu sadece deprem perspektifinde anlamayın. Sel, afet, tufan olarak anlamayın. Her türlü, her anlamda, her şekilde bir bozuşma. Bunu ahlaken de anlayabilirsiniz. Bahsettiğimiz doğa olayları şeklinde de anlayabilirsiniz. Yani genel manada düşünebildiğiniz, tasavvur edebildiğiniz insan olmasaydı Doğada neler olurdu? İnsan olduktan sonra doğada neler yok olduğuya kadar götürebilirsiniz. Yani bazı hayvanların neslinin kurutulmasına varıncaya kadar. O hayvanların neslinin kurutulmasından sonra çıkan doğa felaketlerine varıncaya kadar. İklimlerin zorunlu olarak değiştirilmesine sebebiyet verecek kadar zararlı gazların doğaya salınımlarına vesaireye vesaireye kadar. Atmosferin delinmesi, ozon tabakasının delinmesi vesaire vesaire. Aklınıza gelebilen neler varsa, insan eliyle tahrifata uğrayan ne kadar ne varsa bunların hepsini ifsad yani fesat olarak nitelendiriyor Allah-u Teala. Ve bunlar diyor sizin elinizle, insanların eliyle meydana geldi. Nerede? Rum suresi 41. ayette. Bima kesebet eydin nas. İnsanların eliyle bunlar meydana gelmiştir. Bu bozuşmalardan sonra, bu yozlaşmalardan sonra meydana gelen cezaları insanlara tattırırız ama bir kısmını. İnsanlara tattırırız ki hatalarını anlasınlar. Kendi elleriyle bu olduğundan dolayı hatasını anlasınlar diye insanların birçoğu bakarsın kanserle uğraşırlar. Mesela Cenab-ı Hak hiç trans yağ diye bir şey yaratmamış. Gıda olarak getirip bizim önümüze koymamış. Misal örnek. Mesela paketli gıdaları Allah-u Teala yaratıp önümüze koymamış. Alın bunları yiyin, içerisi kimyasal dolu diye. Daha önce örneğini verdiğim bir taneyi ha böyle nokta atışı yapacaksın ki adamın kafasında kalsın. Yuvarlak bir şey diyorsun. Ya işte bana demedi, sana demedi, onu demedi, benim yediğimden bahsetmedi, seninkinden bahsetmedi. Bir şey demedik oluyor. Onun için böyle nokta atışı yapmak lazım ki hafızalarda kalsın. Reklamlarda her gün gördüğünüz çok çok çafçaflı güzel, güzel kızlara da reklamları yaptırılan 24 saat reklamını gördüğünüz üçü bir arada kahve, oh mis gibi nefis kahve için üçü bir arada, üçü bir arada. Ana tema bu. Paketin üzerinde büyük büyük puntalarla üçü bir arada diye yazan göze sokulan bu. Süt, kahve, öbürünü krema. Üçü bir arada. Ana tema bu. Ana temaya vurgu yapılan şeylerde zararlı bir şey var mı? Yok. Süt, işte bu var. Ne kadar güzel. Kahve, mis gibi doğadan, orada onda da sıkıntı yok. Yani zararlı bir şey yok. Ana tema bu. Ama çevir kağıdın arkasını, oku okuyabilirsen şişe dibi gözlüğü tak, yine okuyamadığın bir ince yazı var orada. 17 tane katkı maddesi var dostlar. 17 tane katkı maddesinin içerisinde bir tanesi ne biliyor musun? Hepsi sitrik asit, nitrik asit, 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 asit oğlu asit, asitin amcasının oğlu, asitin teyzesinin kızı. Hep kimyasal da bir tanesi ne biliyor musunuz? Suda çözülebilir silikon. Silikonun ne olduğunu biliyor musunuz? Dememe gerek var mı? Camların kenarına su akmasın diye çektiğiniz kimyasal bir silikon var ya. Ha onun suda çözülebiliri. Ben sana bir ufak bir silikon versem, silikon parçası. Ala bunu ye desem Müslüman. Yer misin? Yemezsin. Ama kahveyle öyle bir içiyorsun onu ki. Ah mis gibi.
Bu oyunlar böyle. Kim yaptı bunu? Biz yaptık. Allah da bunu söylüyor işte. Ondan sonra niye kanser olduk? Niye bilmem ne olduk? Allah niye bizim 3 ay 5 ay sancılar içerisinde kıvrana kıvrana yatakta zorla can vermemize müsaade ediyor? Allah niye böyle zalim haşa? Diyor insan. Allah da diyor ki bu bozuşmalar senin elinle oldu. Sen yaptın, ben yapmadım diyor. Benim yarattığım elmanın, benim yarattığım armudun, benim sana verdiğim karpuzun, benim sana verdiğim narenciyenin, benim sana verdiğim muzun, şunun, bunun içerisinde böyle kimyasal, böyle zararlı bir şey yok. Sen doğal olarak beslendin mi? Yok. Sen kimyasallarla kendini zehirledin, kimyasallarla kendini berbat ettin. Ondan sonra benden abad olmanı istiyorsun. Ayetin sonunda ne diyor Rum suresi 41'de? İşte bu bozuşmaların neticesinde başlarına gelen şeylerin bazılarını kendilerine tattırırız ki anlasınlar, fark etsinler. Anlıyor muyuz? Yok. Anlıyor muyuz? Yok. Gene aynı kimyasallarla devam ediyoruz. Hastalanıyoruz, doğru eczaneye gidiyoruz. Şimdi hocam sen ilaca karşı mısın? Değilim ama bu kadar kimyasala karşıyım. Bu kadar ilaç sektörünün ticarete döndüğü, ilaç sektörünün bu kadar dünya konjektüründe bir borsa olduğu, dünyada en çok satılan ilaç, tansiyon ilacı. Herkesin evinde var. Babaannesi, annesi, nenesi, dayısı, halası. Herkesin kullandığı bir ilaç, tansiyon ilacı. Tansiyon en yaygın, kocaman bir firma. Dünyayı yöneten ilaç noktasında bir firma bunu piyasaya sürmüş. Onun ilacı. En makbul o, en geçerli o, o tansiyon ilacı kullanılıyor. Çok enteresan. Yan etkilerine bakıyorsunuz. İktidarsızlık. Ne büyük tesadüf ki aynı o büyük ilaç firmasının ikinci en çok sattığı en büyük ilaç hangisi? İktidarsızlığı önleyen ilaç. Acayip bir kumpas, acayip bir tezgahın içerisinde soyuluyoruz Müslüman. Yani gidip almayalım demiyorum ama dikkatli olalım, bu kadar ilaçlara bağımlı, bu kadar kimyasallara bağımlı yaşamayalım. Yaratan Allah'tır. Allah Azze ve Celle yarattığını hücreleriyle zaten mücadele ve savaş halinde koruyup kollamaktadır. Yeter ki biz dışarıdan farklı müdahalelerle, bozuşmalarla kendi vücudumuzu bozup tarumar etmeyelim. Bu tıbbi alanda söyleyeceğimiz bu kadar olsun. Çok daha uzun gider ama vakit dar. Rum suresi 41. ayetin dünyadaki etkilerine gelelim. Dünyada yeryüzünde yaptığımız ifsatlar, ahlaken girmeye gerek var mı? Ya bir insan anasından doğduğu zaman al bir adaya götür koy. Ya o adada büyüsün, 18-20 yaşına kadar gelsin, 30-40 yaşına gelsin. Al adadan getir. Vallahi bugün sokaklarımızdaki insanlardan daha ahlaklı, daha namuslu, daha iffetli, daha hoşgörülü, daha merhametli olmazsa öyle bir dejenerasyon, öyle bir yozlaşma, öyle bir bozuşma var ki sadece bilinçli olarak kasten insanlar ahlaksızlaştırılıyor, birbirine düşmanlaştırılıyor. Arkadaşlar zorlamayalım lütfen. Rica ediyorum. Yani mesafeyi insanlar bir şekilde belirlemiş, 1,5 metre olsun. Yanındaki insanı huzursuz etmenin bir anlamı yok. Yapacak bir şey de yok. Kapasite bu. Ne yapalım yani?
Yandaki adam rahatsız oluyor, huzursuz oluyorsa onun da huzurunu kaçırmanın bir anlamı yok lütfen. Bir şekilde dışarıda başımızın çaresine bakacağız. Yani bu bizim de elimizde olan bir imkan değil. Onun için içerisi doldu herhalde anladığım kadarıyla. İçeri girmeden dışarıda bir şekilde yer bulmaya çalışın. Yani ahlaken doğasında doğduğu şekliyle insanı bıraksan bu kadar bozuşmayacak, yozlaşmayacak bir ahlaksızlığın içerisinde. Bu net, açık yani. Bunun tafsilatına girmeye gerek yok herhalde. Sokaklarımıza baktığımız zaman görüyoruz. Televizyonlarımıza baktığımız zaman bu gayretleri görüyoruz. Bu yozlaşmaların aletlerini, edevatlarını, araçlarını kapatma kardeşim, kapatma, açık dursun. Dışarıyla irtibatımız olsun, görelim onun için. Şimdi bunu da geçtik. Başka bir sürü başlıklar var da geçen hafta yaşadığımız depreme gelelim. Deprem Allah tarafından gelen, bazıları diyor ki bela, musibet. Değil abi değil. Ne belası ne musibeti. Deprem bir doğa olayıdır. Allah'ın kanunudur. Olmazsa olmazıdır. O deprem olmazsa, yani yer kabuğunun altındaki o hava, o gaz çıkmazsa durdu diyelim. 100 sene, 500 sene, 1000 sene, 2000 sene çıkmadı diyelim. O çıkacağı zaman öyle bir patlar bir şekilde çıkar ki dünyanın altını üstüne getirir. Daha çok zayiat verir. Yani yer kabuğunun altında olan ısınma ve soğuma hareketlerinden dolayı bir buhar, bir gazın düzenli olarak yeryüzüne çıkması ilahi kelimetullah'ın kanunudur bu yani. Allah'ın kanunu, yaratılışın esası bu. Buna yapacak bir şey yok. Yağmurun yağması gibi, dolunun yağması gibi, karın yağması gibi, güneşin açması gibi, mevsimlerin oluşması gibi deprem de bu şekilde bir doğa olayıdır. Allah'ın kanunudur. Vesselam. Amenna ve sedem. Basit soru, klasik. Allahu Teala niye bu kadar insanları öldürüyor da şöyle? Allah öldürmüyor mübarek. Ya Allahu Teala Japonlar öz evladı da biz üvey evladı mıyız? Onlar öldürmüyor da bizi niye öldürüyor? 9 şiddetli deprem oluyor, onlara bir şey olmuyor, bize geliyor, biz ölüyoruz. Şimdi bu Allah'ın suçu mu ya haşa? Değil. Ne oldu? Geldik gene Rum suresi 41'e. İnsanlar kendi elleriyle yapmış oldukları karada ve denizdeki ifsatlarından, fesatlarından dolayı başlarına musibetler gelmektedir diyor Allahu Teala. Nasıl geliyor o musibet? Sen kardeşim binanın temelinden çalarsan. Bunları duyduk hocam, klasik, bunlara girme, anlatma, bunları biliyorsun. Bilmediklerini söyleyeyim sana o zaman. Sen adamın diye, yandaşın diye, kardeşin diye, bilmem danışın diye, torpillin diye, senin bilmem cemiyetinden cemaatin diye, senin bilmem şundan bundan diye ruhsatını onaylarsan, usule aykırı bir şekilde otoparkını bilmem binaya çevirirsen, kolonunu sil oradan rahat araba geçsin onaylarsan, ondan sonra o bina çökerse gidip müteahhite ceza vermeyeceğim kardeş, vermeyeceğim. Kime vereceksin? Bu ruhsatı onaylayana ceza vereceğim. O kadarla bitti mi iş? Bitmedi. Bu ruhsatı, bu usulsüzlüğü, bu hukuksuzluğu yapıp bunca insanların canına kasteden insanları oraya getirenler de bundan mesuldür. Kim getirmişse, kim atamışsa, kim koymuşsa veya kim seçmişse. Ne oldu iş? Döndü döndü bize kadar dayandı mı? Mesul kimmiş arkadaş? Mesuliyeti sadece müteahhiti yıkmakla kurtulabilir misin? Kurtulamazsın. Hepimiz sorumluyuz bundan. Onun için Kur'an-ı Kerim diyor ki işi ehline ver. Kur'an-ı Kerim sadece fıkıh kitabı mıydı? Sadece otur kıl, ayakta böyle kıl, Sübhaneke'yi oku, ettehiyyatı oku. Ne anlatıyordu bize sadece Kur'an-ı Kerim? İşi ehline ver kardeş diyor. İşi ehline ver.
Yani iş bilene ver işi ya. İş bilene ver işi. Şurada bir cami inşaatında neler çektiğimizi Allah bilir. Vallahi Allah bilir. Böyle yaptım bıraktım artık çıktım. Göz göre göre bu kadar yanlışlar olmaz ya. Göz görüyor ya. Ben bir imam olarak anlıyorum bunun yanlış olduğunu. Yapma da daha temelde söylüyorum sana. Yapma diyorum. Ona gidiyorsun. Sen karışma. Sen git namazını kıldır. Bu işin sorumluluğu bende. İmzayı ben attım. Ben bilirim. Ben yaparım. İyi. Şimdi ne oldu? Hocam özür dileriz. 10 sene sonra. Ula olur mu böyle özürle bu iş ya? Ya özür dileriz ne demek abi? Bak İslam sana diyor ki kafadan baştan yapma bu hatayı diyor. Yaparsan bu musibet Allah'tan geldi demeyeceksin. Senden dolayı oldu. O göçüklerin altında belki ulaşılamayan, belki orada 3 gün 5 gün yardım bekleyen, bekleyen, bekleyen o 90 saat sonra canlı çıktı ya. Onun gibi belki nice daha canlılar vardı, bekliyorlardı. Bak bir tanesini anlattı. Diyor ki bizim üstümüzdekileri kurtardıkça biz aşağıda daha çok boğuluyorduk. Onların o kurtarmak için açmış oldukları kurtarma dehlizlerinin, deliklerinin kumları ve tozları bize gelip boğazımıza, ağzımıza, gözümüze kadar geldik, dayandı. Yanımda bir tane kız çocuğuyla beraberim diyor. İki kişi sıkışmışlar kalmışlar. Üsttekilerin kurtuluşlarını izliyoruz, anlıyoruz diyor. Yukarıda bir çalışmalar var, sesler var, yukarıdakileri kurtarıyorlar. Ama her yukarıdan bir kişinin kurtulması bizim biraz daha ölüme yaklaşmamızdı. Ağzımıza kadar tozların içerisinde, kumların içerisinde kapandık kaldık. En nihayetinde onlar da kurtuldu da ya kurtulamayan, bu şekilde vefat edenler kaç kişi var? Bak Allah bize yine acıdı, merhamet etti, merhamet. Merhamet etti bize de yani 99 depremi gibi yüzlerce bina, belki bine yakın binlerce bina bir anda göçmedi de olan bitenin içerisinde güzel bir kurtarma çalışması yapıldı. Güvenme, güvenme. Aletine, edevatına da güvenme. İstanbul gibi bir yerde bu deprem olduğu zaman aşağıda kimse seni kurtaramaz. Orada 3 günde 4 günde öyle sana sıra gelmez yani. Unut o işi. Ya oradan çıksan bile yolda gidemezsin. Trafikten hastaneye yetişemezsin. Bunları göz önünde bulundurmamız lazım. Onun için olan için hamd etmek lazım. Ya Rabbi sana hamdolsun. Bizim hatamızdan dolayı bizi bu kadarıyla cezalandırdı. Şimdi insanlar korkuyor. Neymiş Allah'ın cezası, deprem ceza diyemezsin. Toplumsal baskıdan hop at içeri. Neyi atıyorsun içeri ya? Arkadaş Kur'an söylüyor bunu. Senin ellerinle yapmış olduğun yozlaşmadan, bozuşmadan dolayı başına gelen iş. Bunu tadacaksın ki diyor Allahu Teala. Rum suresi 41. Bunu tadacaksın ki bir daha o hatayı yapma. Ayetin sonuna inanıyorsun. Ya vallahi inanıyorlar ayetin sonuna. Ayetin sonuna inanıyorlar çünkü her bu felaketten sonra kanun değiştiriyoruz. Demir sayısı 12'den 15'e çıkacak. Bilmem bu işte sorumlu olan kimse müteahhit içeri atılacak 5 sene. Ya 99 depreminden sonra müteahhitlere sataşmaya başladılar. Ondan önce müteahhite dokunan var mıydı? Yok. 99'da müteahhitlere şöyle bir dokundular. Sonra unutuldu, arada gitti. Şimdi yeniden hatırlandı vesaire vesaire. Ben müteahhitler suçsuzdur demiyorum ha, yanlış anlaşılmasın. Bu işin içerisinde imza atan, kontrol eden kimler varsa, kontrol memurundan en üst amirine yetkilisine kadar, mimari projesini çizenden statik projesini çizene kadar, her türlü elektrik projesinden su projesini çizene kadar kim varsa bu işi yapan adam gibi yapacak abi. Adam gibi yap, yıkılmasın binan ya. Felaket, afet, tufan Çaresizlik içerisinde başına gelen şeydir. Ve bu Allah'tandır, takdir ilahidir. Ama bu gibi şeyler Allah'ın takdiri değildir. Bizim hatamızdır, bizim eksikliğimizdir, bizim noksanlığımızdır. 20 yaşındaki çocuğun karşına dikilip de sana artistlik yaptığı zaman, sana zulmettiği zaman bu Allah'ın takdiri değildir. Bu senin o çocuğu 20 yaşına kadar adam gibi yetiştirmeyişinin, başıboş bırakışının ve o çocuğa doğru düzgün ahlak vermeyişinin neticesidir. Biz kendi elimizle ettiğimizin cezasını görüyoruz. Bu budur. Bunu böyle karşılamak, böyle anlamak lazım. Kur'ani bakış budur. Bu meyanda bakıp elhamdülillah demek lazım. Vallahi hamd etmek lazım. Billahi hamd etmek lazım. Allah bizi uyardı. Rabbim bizi ikaz etti. Rum suresi 41. ayeti tecelli etti. Peki ölenlerin suçu ne? Vallahi ölenlerin suçunu dediğim gibi o işlerde hatası olanlardan gidip sormak lazım. Bir, iki, ev alıyorsun. Bir bölgede evler 500 lira. Misal örnek. Gidiyorsun 250'ye ev alıyorsun. Niye? Çok büyük kara geçtim. Kara geçmedin işte. Al geçtiğin kar bu. Dolayısıyla senin de sorumluluğun var. Yani ölenlerin de ister istemez sorumluluğu var. Geçtim onu da. Daha önemlisini söylüyorum. Ülkeyi yönetenlerin mesuliyeti var mı? Var. Niye var? Çünkü depremde genelde ölenler kimdir? Fakir fukara. Ya depremde bir zengin öldüğünü gördünüz mü? Zaten zenginler tek katlı villada yaşıyorlar. Çok çoğu havuzunun suyu taşar ama onda da boğulmaz yani. Kim kalıyor abi bu kümes gibi evlerde? Fakir fukara insanlar kalıyor. Kıt kanaat geçinen insanlar kalıyor. Asgari ücretli geçinen insanlar kalıyor. Ekserisi için söylüyorum. Birine düşmanlık için bunu söylemiyorum. Vakayı ortaya koyuyorum. Az parası olduğu için ucuz kiraya girmek isteyen bodrumlarda yaşamak zorunda kalanlar yaşıyorlar. Dolayısıyla toplumun refahını yükseltmek kimin görevi? Seçim arefesinde size gelip size cennet vaat eden, anahtar vaat eden, oylarınızı alan yöneticiler bu işin mesulüdür. Talibim ben diyor. Ben sana böyle bir hayat yaşatacağım diyor. Yapmıyorsa mesuldür. Anladın mı? İlla mesul arıyorsan her taraf mesuldür. Ama Allah mesul değil yani. Tamam? Benim demek istediğim o. Allah mesul değil. Bu felaketlerden Allah sorumlu değil. Allah bunların hesabını verecek değil. Bitti. Bu. Çünkü uyarmış, ikaz etmiş. İyi gününde uyarmış seni. Her gün okuyordun, mukabele ediyordun, hatim ediyordun. Babanın mezarında okuyordun. Ananın mezarında okuyordun. Babanın yedisinde okuyordun. Kırkında okuyordun ya. Ha, okuduğun başına gelecek olan deprem haberiydi. Gittin onu mezarlıkta okudun. Allah uyarmış abi, kusura bakma. Rabbimiz uyarmış bizi. Onun için ne geliyorsa başımıza bizden dolayı geliyor. Bir insanın kendine, atalarımız söylemiş, insanın kendine ettiğinden başkasını daha fazlasını kimse yapamaz. Rabbim bize ıslah olmayı, aklımızı başımıza devşirmeyi nasip eylesin. Ama bu gidişle biz adam olur muyuz? Olmayız abi. Olmayız. Yani yere oturalım, doğru konuşalım. O depremin, o enkazın başından insan çıkıyor. 90 saat üzerine bir yavrucağız çıkıyor. Sevincini insanlar izah etmek için Allahu Ekber diyorlar. Allah'ım sen ne büyüksün diyorlar. Allah'ım en büyük olan sensin diyorlar. Kudret sahibi sensin diyor. Öte yandan geri zekalı, çok affedersiniz, dangalağın bir tanesi çıkıyor veya birkaç tanesi çıkıyor. El kadar sabinin başında tekbir getirmek nedir diyor ya.
Ha böyle de bir derdimiz var bizim. Böyle de bir zümreyle uğraşıyoruz ya. Anlamayan böyle de bir insan kitlemiz var. İş zor. Bak Allah-u Teala Müddessir suresi ilk 3 ayette. Ya eyyühel müddessir, ey üstü örtünmüş olan. İster toz toprak de, ister enkazın tozu de, ister battaniye de, ister yorgan de. Ey üstü örtünmüş olan, üstüne örtü bürünmüş olan, kum feendir, kalk ve uyar, ikaz et, anlat. Kime diyor bunu? Ey Yasin Hoca sen yap bunu demiyor. Hepimize diyor. Müslümanlar bu Kur'an'ı okuyan herkese diyor. Ve Rabbeke fekebbir. Ve Rabbini tekbir et, yücelt, yücelt. Allah'ın emridir bu emri. Allahu Ekber. En büyük Allah'tır de. Allah'ın büyüklüğünü anlat insanlara. Allah'ın tek varlık olduğunu, tek kudret olduğunu anlat insanlara ya. Allah'ın emri bu. Emri. İnsan sevindiği zaman bunu söyler de mübarek ya. 90 saat üzerine sana bahşetmiş bu yavrucağızı, bu canı. Allahu Ekber demiş. Tepkiye bak ya. Tepkiye bak. Peki bu neden oldu? Bu da bizim yüzümüzden oldu. Geldik gene Rum suresi 41'e. Gene bizim yüzümüzden. O adamın o tepkiyi vermesi, o cahilliği, cahillik olsa başım gözüm üzerine. Vallahi cahillerini başım gözüm üzerine. Cahil değil, kasten İslam'a saldıran bilinçli insanlar bunlar. O kasten İslam'a saldıran bilinçli taifenin yetişmesi gene bizim elimizde. Dönüyor, dolaşıyor bumerang gibi hep bize. Yani biz kendimizi düzeltirsek her şey düzelecek. Biz adam gibi Müslüman olursak her şey düzelecek Allah'ın izniyle. Cumanız, cumamız mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.